Merhaba, iyi akşamlar. Bu akşam da yine düşüncelere devam ederek anda kalmaktan ve bununla ilgili birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Düşünceler gerçekten aslında gerçek değil ve biz bunlara inanarak büyüdük. Yani bize bu şekilde öğretildi. Fakat düşünceler sadece enerji ve biz onlara bazen çok fazla takılı kalabiliyoruz. İşte onların aslında enerji olduğunu, gelip geçebildiğini, onlara çok tutunmadığımız zaman işte o süreçte anda kalabiliyoruz. Yani şimdi de. İşte şimdi de kaldığımızda ilişkilerimiz olsun, kendimizle alakalı olsun, parayla alakalı olsun, hayatla alakalı olsun, bütün ilişkilerimizin aslında düşüncelerde olmadığını ve deneyimlerimizin inandığımız düşüncelerde yaşadığımızı fark ediyoruz. Bundan bahsetmek istedim.